Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi çocuğumuzda kullandığımız kan damlası dediğimiz e, demir e, ilacı hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Daha önceki videolardan da bildiğiniz gibi bizim çocuğumuzun çoklu e, gıdada alerjisi var. O yüzden e, özellikle daha küçük e, aylarda, işte beş aylıkken, altı aylıkken, yedi aylıkken çocuğumuzu riske atmamak için içeriği en temiz, işte süt ve sütünü, süt ürününün olmadığı, eser miktarda dahi e, olmadığı, bebeğimizin e, alerjisini e, tetikleyecek bir etken maddenin olmamasını istediğimiz bir e, demir damlası e, aramıştık ve bunu da internetten yaptığımız araştırmalarda Fermix markasını e, bulduk arkadaşlar. E, normal piyasada satılan kan damlaları arasında e, daha yüksek miktarda demir var arkadaşlar e, içerisinde. Ayrıca içerisinde kesinlikle süt ve süt ürünü yok. Hatta e, özellikle içindekiler kısmında yazıyor. Şimdi birazdan bakacağız. Eser miktarda dahi içerisinde süt ve süt ürünü yok arkadaşlar. Paraben içermediğini söylüyor. Ve şurada da gördüğünüz gibi normallerinden e, artı iki daha fazla demir içeriyor arkadaşlar. İçerik kısmına gelirsek şurada gördüğünüz gibi bir damlanın içerisinde bir buçuk miligram e, demir var arkadaşlar. E, beş damla kullandığımız zaman da yedi buçuk miligram demir, on damlada ise on beş miligram demir içeriyor arkadaşlar. Şurada da söylemek istediğim şey var. Özellikle bu bunu hani kan damlalarını az çok siz de biliyorsunuz. Genelde böyle e, kötü bir tadı var ve çocuğumuz normalde bunu içmekte zorlanıyordu. Ancak bunun iç-, içerisinde de, de portakal, portakal aroması ve muz aroması var arkadaşlar. Hani ben de eşim de bu kan damlasının tadına baktık. Öyle normal kan damlaları gibi çok fazla bir e, acılığı yok. Portakal ve muz tadı, eş, bizim oğlumuz da muzu çok sevdiği için o yüzden e, kan damlasını da severek içiyor. İnşallah e, şey kırmızı et kullanmaya başladıktan, yani çocuğumuza rahatlıkla bu e, alerjisi geçip kırmızı et kullanmaya başladıktan sonra inşallah kan damlasını da kullanmayı bırakacağız. Normalde bir yaşından sonra çocuklara kan damlasını e, doktorlar e, önermiyor. Ama e, bizim çocuğumuz artık hani kırmızı et yemediği için bizim çocuk doktorumuz bir üç ay üç ay kadar daha kan damlasına devam etmemizi tavsiye etti. Biz de o yüzden daha önceden de kullandığımız ve kalitesine inandığımız Fermix e, kan damlasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve halen kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.